Herkese selam, Luna ile Tarot sayfasına hoş geldiniz. Bugün yine kısa bir açılımla karşınızdayım, kolektif açılımla. Yakın zamanda iletişime geçecek mi sizinle? Aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan, buna bakmak istedim. Yakın zamanda sizinle iletişime geçecek mi? Aklınızdaki insan sizinle iletişime geçecek mi? Yakın zamanda. Buradaki insan çok inatçı, çok inatçı. Net bir şekilde buradaki insan kendi pozisyonunu korumak istiyor. İletişime geçen taraf ben değil de o olsun istiyor ve çok sabırlı ama kötü anlamda sabırlı burada. Yani gerçekten gurur meselesini uzun bir süreye yayabilecek potansiyelde bir insan. Ama her şeye rağmen burada uzun bir aradan sonra bu insan sizinle iletişime geçecek. Fakat siz o iletişimi kabul edecek misiniz acaba? Siz onu isteyecek misiniz acaba? Ben bu konudan şüpheliyim çünkü burada siz intikam almayı isteyebilirsiniz, onu süründürmeyi isteyebilirsiniz. Genel olarak aranızda bir kriz durumu var, aranızda bir tartışma durumu var, aranızda bir anlaşmazlık durumu var. Başka? Yani burada siz sanki bu insana karşı duygusal olarak biraz kapalı gibisiniz. Yani iletişime geçsin evet ama böyle onu haşlayayım diye iletişime geçsin. Ona haddini bildireyim diye iletişime geçsin. Sanki böyle bir istek ve böyle bir hissiyat içindesiniz. İletişim olacak burada ama bu yarın falan olmayacak. beş. beş gün içinde, beş hafta içinde, saat beşte. Yani bu beşli rakamların geçtiği yerlerde, bazılarınız için beş ayda. Yani durum burada böyle açıkçası arkadaşlar. İletişime geçecek ama siz bu iletişimden ne kadar mutlu olacaksınız? Ya da o tam tersine bu iletişimden ne kadar mutlu olacak? Bu çok şüpheli bir konu.